Şu sefalete bak ya. Nasıl yaşanır böyle yerlerde? Anlamıyorum bu insanları. Niye böyle akın akın geliyorlar? Yazık. Kendilerini de kirletiyorlar, İstanbul'u da.
Sorma, her taraf gecekondu doldu.
Gülsüm oldu mu?
Tamam anne.
Ortalığı süpürdükten sonra şu koltuk yüzlerini çıkart da yıka, leş gibi olmuş hepsi.
Ama ben öğlende gidiyorum anne.
Nereye? O gezi bu hafta sonu muydu? Şu işi biraz anlat bakalım, nereye gidiyorsunuz?
Söyledim ya, arkadaşlarla bir hafta sonu geçireceğiz.
Nerede kalacaksınız?
Bir pansiyonda.
Telefonunu yaz buraya.
Nasıl yazayım, bende yok ki numarası.
O zaman gidince hemen ara, aklım sende kalmasın.
Öf anne, bana çocuk gibi davranmaktan vazgeç.
Sen dediğimi yap. Ayrıca yarın akşam en geç 5'te evde ol. Düğünü kaçırırsan Safiye çok gücenir.
Öf anne, ben gelmesem olmaz mı?
Olmaz. Geç kalayım deme, külahları değişiriz. Hadi iyi yolculuklar. Çok dikkatli ol, tamam mı?
Tamam anne, merak etme, zaten 2 adımlık yol ya. Cennet gibi bir yer burası.
Gel içeri geçelim.
Sen şanslı birisin.
Evet, çünkü sen varsın.
Bütün bunlar var.
Yani evler, arabalar.
Günün birinde bunların hepsi senin olacak.
Hiç düşünmedim. Ne önemi var ki bunun? Sen önlem alıyorsun değil mi?
Nasıl yani?
Anla işte. Sen korunuyorsun yani.
Tabii canım, merak etme.
Eminsin değil mi?
Korunuyorum.
Seni çok seviyorum.
Bu kadar çok seni seviyorum dememden sıkılıyor musun? Sıkılsan da yine de diyeceğim. Ne yapayım? Seni çok seviyorum.